De şahınıza tehdit altı veriliyorsa başka taşınızı oynayamıyorsunuz. Yoksa kural dışı oluyor. Kural dışı üç yaparsanız o eleniyorsunuz ve rakip kazanıyor.
Peki.
Ve ondan sonra diyelim arkadaşlar oynarım. Oynadım.
Hı, oynadın mı?
Ha. Şimdi oraya oynadı.
Öyle gelirsen bununla yerim seni.
Arkadaşlar ben de kural dışı bir oldu dedim. Şimdi arkadaşlar bu oyunda çok stratejinizi vermeniz lazım.
Evet.
Bak alt, a, atımı yiyecek, ben de kaçıyorum.
Kaç.
Bir de piyano karşı takımın karşı takımın kalesine geldiğinde istediğin taşı alabiliyorsun. Bir vezirim var. İkinci veziri karşı takımdan istemek zorundasın.
Hı hı, güzel, evet.
Şimdi kaleyi getirdim buraya.
Peki. Getirdin mi oraya? Hı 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 hı. Şunu oynayayım ben.
Kaleye bakın. Burada işte düşüncenizi çok iyi vermeniz. Bakın. Bunu abi bunu yeme şansım vardı. E, yiyemiyorum. Çünkü vezir var. Vezir her türlü yiyebiliyor. Bakın vezir diyelim. Bu taş burada diyelim. Ya çapraz yiyebiliyor ya da önden yiyebiliyor ya da böyle yiyebiliyor. Şimdi oynama sırası bendeydi.
Evet.
Ben oynadım.
Peki. Oynadın mı? Ben de şunu oynayayım.
Ben de bunu oynadım.
Hı hı.
Neyse, piyonların çok önemi yok. Arkadaşlar piyonların önemi yok derseniz, ben dedim şu anda ama piyonların önemi yok derseniz, ama piyonların çok önemi var. Niye? Zor durumda kaldınız diyelim. Taşınız kalmadı diyelim. İki, bakın şahlar tek kalınca onu oradan mat ederim diye düşünmeyin. Beraber oluyor çünkü iki şey yan yana gelemez.
Evet. Buyurunuz, devam o zaman.
Şimdi oynadım.
Peki.
Bakın piyon sayesinde istediğiniz taşı alabiliyorsunuz.
Evet.
Bir de hep vezir yeme düşüncesine kapılmayın. Bence yani benden size tavsiye, orada şahı mat etmeye çalışın. Hücum edin.
Hadi bakalım.
Mesela ben buradayım ya. Ha burada yeme şansım var.
Öyle mi? Peki.
Şimdi kareyi çektik. Ben de yedim. Kötü oldu. Şuraya, şuraya gelmen lazım.
Yavaş.
Orada.
Buradaydı bir tane. Hı. Yani budur diyorsun ha. Yesene şu taşımı, niye yemiyorsun?
Arkadaşlar ya şimdiden beş taşım kaldı. Babam bu konuda benden çok iyi. Ya eskiden genellikle ben iyi oynadım ama
Ben sana dedim ye diye. Hadi bakalım. Yine yiyebilirsin Bulut'cum. Ben video çekeceğim diye odaklanamadın. Bence. O zaman şöyle yapalım. Şah. Hı. Ha, ye onu hadi.
Şah.
Arkadaşlar vezir çaprazdan da şah çekebiliyor.
Şah.
Buraya oynayabiliyor. Bakın buraya oynayabilirim.
Oyna.
Buraya oynadık.
Şah.
Oynayabiliyorum. Arkadaşlar benim mat etmesine, babam benim mat etmesine çok yaklaştı. Şu an artık gidiyorum, buralarda tutmuyorum. Buraya geldik. Oynadım.
Şah. Şah.
Arkadaşlar ben mat oldum.
Şuraya. <laughs>
Babam beni yendi.
Tebrik ederim. Güzel bir oyundu.
Oyunun nasıl oynandığını öğrendik. Aslında babam bana şöyle bir yerde evet. Yani babam dediği gibi size anlatmaya kapıldım biraz.
Aynen öyle. Sen çok daha iyi oynuyordun çünkü.
Arkadaşlar bir dahakinde size mat tekniklerini öğreteceğim. En sonunda babamla gerçek yarışacağız. Bakalım kim daha iyi. Ve size bu, bugünlük yine bay bay diyorum sevgili dostlar. Ve bir dahakinde tam tam bir dahakinde una çekilecek diyorum ama una oyunumu hiç bul- bulamıyorum. Bir dahakinde size şey çekeceğim. Neydi? İsmi neydi ya?
Kübis.
Köpek çekmiş.
Kızma biraderim ben.
Şey çekeceğim. Sudoku.
Hmm, evet, bu da güzel.
Onu çekeceğim.
Güzel.
Sudoku da çok zor bir oyundur. Bunu şimdiden diyeyim. Ve size tekrardan bay bay demek istiyorum. Bay bay.